Evet dostlar, Baykuş Avcısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında 3 seviye Amerikan kruvazörü olan Caledon'la beraber geldim. Gördüğünüz gibi gemimiz Amerikan donanmasına ait 3 seviye bir kruvazör. Evet, şu anda hafiften ilerlemeye başlıyoruz. Bakalım düşman bize doğru nereden yaklaşacak? Önce bunu göreceğiz. Sonrasında ekiple beraber hareket ederek düşmana zarar vermeye çalışacağız. Evet, şuradan bir tane gemimiz geliyor, yaklaşıyor bize doğru. Birazcık karşılayalım kendisini. Şuradan dolanıp torpido atışı yapmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Evet, bir tane muhrip geliyor. Kaçıyor. Denizlerin efendisi. Böyle bir oyun olsa güzel olur değil mi? Evet, yedi. Güzel. Güzel. Yavaşladı. Şu an yavaşladı. Evet. O gemi benim hakkımdı ya. Allah Allah. Evet, gel bakalım. Sen de öleceksin. İşte ilk adamımızı öldürdük. Okyanusun derinliklerine doğru yolculadık arkadaşımızı. Yani şimdi olmadı yani, şimdi müttefik geminin torpidolarıyla vurulmak hoş olmuyor. Evet, şu tarafa doğru bakıyoruz. Orada da bir kalabalık. Hemen oraya doğru intikal ediyoruz. Gemimizi çeviriyoruz oraya doğru. Saldırıyoruz tabii, giderken boş durmuyoruz. Aha. Alacağım. Bütün takımın öcünü alacağım. Al bakalım.
Ve ikinci gemiyi de okyanusun derinliklerine yolladık.
We've destroyed an enemy cruiser.
Şimdi ilerliyoruz diğer hedeflere doğru. Bakalım. Bu takım niye böyle çabuk gitti ya? Allah Allah. İlerliyoruz. Yemedi. Iskaladık. Iskaladık.
Our victory is in sight.
İki gemi kaldı. Yani çok çabuk biten bir savaş olacak. Bakıyoruz. Hayır. Menzilime gir artık. Çok güzel. Üçüncü gemimizi de yolladık.
Enemy cruiser destroyed.
Şimdi bakıyoruz uzaklara doğru. Arkadaşlar yani kolay, basit, kısa süren bir maç oldu. Evet, güzel bir zafer elde ettik. Puanlar gördüğünüz gibi 3 gemi yok ettik. Hedefe isabet 15. Fakat kısa sürmesi biraz kötü bir durum oldu. Şimdi dilerseniz sizlere bu videoyu biraz daha uzun tutmak amacıyla limanda bulunan gemilerimi tanıtayım. Hatta şu anda özel bir etkinlik var. Onunla ilgili bilgi vereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar benim filomda bulunan gemilerin tamamı şu aşağıda gördükleriniz. Ağırlıklı Japon, işte İngiliz, Amerikan, Alman. Ayrıca az önce de dediğim gibi bakın şurada anahtar savaş var. Bu özel etkinlik. Burada şöyle bir gemi verdi arkadaşlar bana. Gördüğünüz gibi gemi gemiden çok uzay aracına benziyor. Bu gemiyle özel aktivite, yani özel etkinlikte mücadele edip diğer rakipleri alt etmeye çalışıyorsunuz. Ve bu arada sadece rakipler de değil, oyunda size saldıran bazı uzaylı yaratıklar var. Onları öldürüp puan elde etmeniz lazım. Onlarla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. O oyun biraz uzun sürüyor. Yaklaşık bir 15 dakika sürüyor. Bununla ilgili video da bundan sonraki videomda gelecek. Yani daha sonrasında böyle bir video çekeceğim. Bu gemi oldukça atış gücüne sahip, çok hızlı olan farklı jenerasyon yapısına sahip bir gemi. Yani oynaması da bir o kadar zevkli. Umarım bununla ilgili çekeceğim videoyu da bir sonraki videomda beğenir, kanalıma abone olmayı düşünürsünüz. Bunun dışında hazır bu ekranı açmışken sizlere şurada ben işte anahtar savaşında o gemiyi alabiliyorum. Benim diğer online rakiplerle oynadığım savaş modu rastgele savaşlar. Rastgele savaşlara geçtiğimde şu aşağıdaki gemileri seçebiliyorum. Onun dışında ortak savaşlar var. Ortak savaşlarda sadece arkadaşlar bilgisayar, yani karşıdaki rakip tamamen bot.
botlara karşı bir mücadele veriyorsunuz. Onlar biraz daha kolay ve çabuk biten maçlar oluyor. Artı açmışken bu ekranın üzerinden yine devam ediyorum. Burada şuradaki puanlarınız çoğaldıkça alabileceğiniz bazı gemiler açılıyor. Teknik ağaç kısmından girip örnek veriyorum. İşte ben en çok ağırlıklı nereyle oynuyorum? Japon gemileriyle oynuyorum. Şu anda mesela açıkta bulunan Japon gemileri şunlar. Bu diğerlerini tekrar savaşta kazandığım DP puanlarıyla elde edip almaya hak kazanabiliyorum. Amerikan gemilerini çok fazla tercih etmiyorum ama Phoenix ve St. Louis'i almıştım daha önceden. Sovyetler Birliği'nde gemi şu anda elimde hiç yok. Almadım daha önce. Almanya'dan var. Almanya zırhlıları çok hoşuma gidiyor fakat bunların top atışları biraz dağıldığı için çok da tercih edilmeyen gemiler, zırhlılar özellikle. Kruvazörleri iyi. Almanların muhripleri de çok iyi bu arada. İngiliz gemilerinden elimde şu an sadece Caledon var. Yani az önce maçta kullanmış olduğum gemi. Bu gemi gayet hızlı atışlara ve etkili torpido atışlarına sahip. Bunlarla güzel maçlar çıkarabilirsiniz. Fransız gemilere geldiğimizde bunlardan da şu anda elimde hiç yok ama bir arkadaşımın da önerisi üzerine, değer verdiğim bir arkadaşımın Fransız zırhlarıyla oynamam daha iyi olabileceğini söyledi. Bundan birkaç video sonra Fransız zırhlılarıyla size bazı oyunlar göstereceğim. Taktikler vereceğim. İşte bu Panasya dediğimiz işte Çin, Kore vesaire bunların gemileri. İşte İtalya'da çok az gemi var. İtalya'da zırhlı yok arkadaşlar. Kruvazör ve evet bir tane zırhlısı var. O da premium zırhlı. Onu da şöyle gösterebiliyorsun. Yani gösterebilirim size. Gemi ön özeli diyoruz. İşte bu Fransa'nın premium, yani para vererek satın alabileceğiniz bir gemisi. Gördüğünüz gibi son seviye, yani 10 seviye, üzerinde 3 tane uçağı var. Oldukça atışları güçlü bir gemi diye düşünüyorum herhalde. Öyle olması gerekiyor çünkü. Onun dışında Avrupa, Birleşmiş Avrupa Devletleri, işte onların ortak gemileri burada. Daha çok muhrip ağırlıklı. Hatta hepsi muhrip. Başka hiç gemisi yok. Bir seviye bir tane kruvazörü var. Bir de Milletler Topluluğu var. Bu da artık ne oluyorsa bir tane şeyi var. Premium kruvazörü var. Onunla herhalde oynayabiliyorsunuz sadece. Bakıyoruz. Evet, premium kruvazörü bu arkadaşlar. Çok da öyle aman aman bir şeye benzemiyor ama işte burada gemilerin nitelikleri yazıyor. BK kabiliyeti, ateş gücü, torpidolar, uçak savar savunması. Detaylı bir şekilde buradan bakabiliyorsunuz. Yine hazır sizlere bu videoyu çekiyorken şunu da göstereceğim. Örnek veriyorum, yeni bir gemi aldınız.
Yeni bir gemiyi limana getirdiniz. Limanda aldığınız bu yeni geminin işte göstermem gerekirse mesela şununla başlayayım göstermeye. Bu gemiyi alıp limana koydunuz. Limana koyduktan sonra bu gemiyi donanım sekmesine tıklıyorsunuz. Burada donanımda şurada yer alan sarf malzemeleri ve silahlar kısmında yapılandırma yapıyorsunuz arkadaşlar. Düğme yapılandırmaları ve sarf malzemelerinin hangisini kullanacağınıza dair burada yeniden düzenle ya da mevcut sistemle ilerle ve yükseltmeler kısmında arkadaşlar işte gemiye ekleyebileceğiniz bazı modifikasyonları gösteriyor burada. Örnek veriyorum, iki tane sekmesi var. Ben hangilerini seçmişim? Hasar savunma sistemi modifikasyonunu seçmişim ve ana silahlar modifikasyonunu. Ana silahlar modifikasyonu haricinde yardımcı silahlar modifikasyonu ve cephanelik. İşte bunların kendi içlerinde de bazı özellikleri var. Örnek veriyorum, işte bu geminizin cephanenin patlama riskini %70 azaltıyor. Yani düşman tarafından aldığınız hasarı en aza indirmeye çalışan bir yükseltme olmuş bu. Onların dışında zaten şu gemilerde bulunan bazı diğer kendilerine has özellikler belli. Ayrıca gemiyi ilk aldığınızda şu kısımda görünen işte bazı yükseltmeler var. İşte geminin gövdesi, torpido atışlarının kararlılığı, isabetliliği, pervane hızı, motor hızı, işte geminin ana batarya menzilleri, ikinci top menzilleri gibi çeşitli konfigürasyonlar mevcut. Bunları da tabii ki oynarken oyun sırasında yapıp ayarlamanız gereken bazı şeyler. Ve ayrıca son olarak şu konuya değineceğim. Şimdi bu gemiyi aldınız. Evet, geminiz tamam. Ama dediniz ki ben bu gemiye ekstra özellik eklemek istiyorum. Herhangi bir gemi olabilirdi. Bakın şuna geçiyorum mesela. Puma'ya geçiyorum. Şu kısım arkadaşlar sancaklar kısmı. Bakın donanım, dış cephe, teknik ağaç, profil. Dış cepheye girdiğinizde geminize ekleyebileceğiniz bazı sancaklar var. Bunların da hepsinin kendine göre bir özelliği var. Örnek veriyorum, ben bunu yüklemişim. Ne diyor? İşte yangın büyüyor. Yani yangın çıkma ihtimalini attığınız topların hedefe vurduğunda yangın çıkma ihtimalini %1 arttırıyor. Diğeri neymiş? Gemi saf malzemelerinin yükleme süresi. Yani örnek veriyorum, senin topun 3 saniyede yükleniyorsa bu %5 daha hızlı yüklenmesini sağlıyor gibi. Geminin maksimum hızına artı %5 veriyor mesela şu sancak. İşte burada ekonomikler, burada da özeller, işte özel dediğim daha çok özellik katan. Mesela bu ne diyor? Savaş başına DP'yi %50 arttırıyor. Komutan DP'sini %150, serbest DP'yi %250. Komutan DP'leri mesela örnek veriyorum, bu geminin komutanı bu. Ne diyor? Yoshimitsu Hagiwara. Tıklıyorsunuz abi Yoshimitsu'ya. İçerik. Yoshimitsu'nun 3 tane puanı var. Bakın ben şu anda buna girmemişim mesela. Hangi özelliklerini aktif etmek istiyorsun? İşte saldırı. Saldırıda ne diyor? Mermi türü değiştirme süresini %50 azaltır diyor. Tamam. Alıyoruz bunu.
2 puanı daha kaldı bu kaptanın. Dayanıklılık. İşte bu eğitim maliyeti. Hasar savunma ekibinin hazırlık süresini azaltır. Yani geminiz herhangi bir hasar aldığında kit kullanıyorsunuz biliyorsunuz, aşağıda bulunan düğmelerle kit kullanıyorsunuz. Tamir etme kiti. Onların belli bir süresi var. İşte 30 saniye, 50 saniye. Onları azaltmaya yarıyor. Bu da kullanılabilir. Bunu da kullanabilir. İşte destek. İkinci bataryaların yükleme süresini düşürüyor burada. Yani ikinci toplarınızın yükleme süresini. Bu da olabilir mesela. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama bunlar açılmamış galiba. Şu anda kullanamıyoruz. Yani şunu da kullanabilirim. Avcı uçağı sarf malzemesi kullandırılan bir uçak daha kaldırılır falan. Yani oyunun aslında dışarıdan bakıldığında çok basit bir sistemi olduğu zannediliyor ama arkadaşlar yani basit değil. Birazcık uğraşmanız ve keyif alarak oynamanız gerekiyor ve ben şahsen kendi adıma çok keyif aldığım için zaman ayırıp sizlere de bunlarla ilgili videolar çekip paylaşmaya çalışıyorum. Şu anda benim oyun dışında çok daha fazla sizin kafanızı karıştıracak bilgiyi paylaşmak istemediğimi söylemek istiyorum. Bunun dışında her geminin farklı farklı dediğim gibi oynanış amaçları, türleri ve işte silah türleri hep birbirinden farklı olduğu için her gemi kendi kategorisinde ona göre donanımlayıp işte modifiye edip savaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Şimdi sizlerden istediğim videoyu izledikten sonra beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.